To Mobile Legends!
Herkese selamlar, sevgiler, sevgili arkadaşlar.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Videoma hoş geldiniz. Bugün
Smash them!
bugün aslında normalde ben Gusion oynamayı planlıyordum.
All troops deployed!
Gus oynayacaktım ama nasip olmadı. Bir anda ormancıyı saldılar. Ben de aceleyle bunu aldım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Ee, odamda şu an kocaman bir böcek kendini duvardan duvara vuruyor. Açıkçası korkuyorum birazcık. Gece iki bu arada saat. O yüzden böyle şeyler oluyor.
Don't dress in a gown for the close combat.
Şu kendini duvardan duvara vuran böcek ve beş kişiye karşı oyun oynayacağız. Şu an bir yandan ona bakıyorum. Açıkçası çok korkutucu.
Step, circle, swing.
Neyse hemen bir karşı ormana bakalım. Herkurt burada mı? Değilmiş. Ormanını alalım. Bu arada böcek beni korkutuyor. Ben hemen evet, bulunduğum odayı <laughs> terk edeyim.
I'm planning on a surprise attack.
Sana iyi kafayı vurmalar diliyorum böcek.
My brother and I will shoulder the family glory.
Cidden korkutucu bir böcekti. Yani siyah uçan kanatlı bir şey. Ben korktum biraz açıkçası.
Needlework? Uh, not my thing.
O yüzden oda değiştirdim. Ee, evet, böcek yüzünden, yüzünden oda değiştiren başka birini tanıyorsanız onu sevin.
First blood!
Base'e gidelim hemen. Ee, bu arada oyunu odaklanamadım o böcekten korktuğum için. Neyse.
I will fight alongside you, brother.
Ee, neyse şimdi odayı değiştirdik. O böcek yok.
An ally has been
Bu arada ben dışarı
Where are you looking?
slain.
çıkarken
I am here.
An enemy has been slain.
camımı açık bırakmıştım. Muhtemelen o esnada girdi o böcek.
Double kill!
Birazcık hastayım. Bugün arkadaşlarım çok çok ısrar etti. Sınıf arkadaşlarım bizim mahalleye gelmiş. Zaten mahallede pek fazla arkadaşım yok. Bizim benim sınıf arkadaşlarım gelmiş. İşte onlarla dışarı çıktık. Bayağı ısrar ettiler. Normalde ben bayağı hasta olmuştum. Ateşim falan kırk dereceye çıkıyordu üç gündür. Ee, işte neyse uzatmayalım.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Bugün çıktığımda birazcık havalansın diye açık bırakmıştım. Herhalde böcek girdi. Işık var diye kafasını duvara vursun rahat rahat diye. Bu arada onu tekrar keselim çünkü bizim adamlara sıkıntı
I'll show you how to dance in midair.
You have slain an enemy!
çıkarıyor. Onu kestik. İki kere kestik adamı. Onu düşürmemiz bir yandan güzel ama diğer koridorlara da gitmemiz lazım.
Any place is within reach for me.
Hemen oyuna fokuslanmam lazım. Bizim X P koridoru boş. O Zilong yani gerçekten felaket kasılıyor abi. Hem de kulemi aldı.
Our turret has been destroyed.
I went a bit too far.
Çok kötü.
Some birds are never meant to be caged.
Biraz daha hızlı spamlemem lazım bu arada.
Killing spree.
Çok kötü oynadım. Ama rakibi çaresiz bıraktık ve kestik. Yani kötü oynadım derken aslında kötü oynamadım. İyiydim de.
I will fight alongside you, brother.
Yani siz anlamışsınızdır umarım beni. Gerçi şu an ben bile <laughs> ne dediğimi tam anlayamıyorum. Gece gece video çekmeyi o kadar çok özledim ki bu video çekerken ki rahatlığımı vesaire vesaire.
I'm planning on a surprise attack.
Yani bir video çekeyim dedim açıkçası. Gece gece güzel olur diye tahmin ediyordum.
Where are you looking? I am here.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Bu maçı da alnımızın akıyla alır ve lobiye döneriz. Ben hemen arkaya aşağı gideyim. Arka ne alaka? Aşağı gideyim mavim bitmeden önce.
Don't dress in a gown for the close combat.
Oo.
Mega kill.
Mavim bitti ama Layla'yı kestik. Bir şey olmaz, mavim bitti.
Any place is within reach for me.
Yani mavim bitişini yakaladım demek istedim.
Our turret is under attack.
Bu arada kanalımın etkileşimini acayip merak ediyorum. Çünkü kaç kaç zaman oldu video çekmedim.
Needlework? Uh, not my thing.
Yani merak ediyorum açıkçası. Zaten yeni bir cihaza geçişim. Geçeceğim Allah'ın izniyle. Yani
Our turret is
Circle.
hem Allah'ın izniyle hem de ben zaten aylardır çalışıyorum farklı işlerde.
under attack.
Ee, yani hayata dair birazcık gelişme gösterdim denilebilir.
You tadpoles can't even touch my shadow.
Yani çalışıyorum. Artık okul açılmadan iPhone, yeni bir iPhone almayı planlıyorum. Ee,
An ally has been
Some birds are never meant to be
şöyle gidelim reis.
slain.
Seni alayım o zaman.
An enemy has been slain. Unstoppable!
Nana'nın hakkını almamış olduk. Demek ki rızkıymış adamın.
An enemy has been slain.
Hemen aşağı koridora bir daha gidelim. Orayı da düşürelim. Bu arada o, o ipi görmediniz.
I'll show you how to dance in midair.
Ee, öyle durum şartlar bu şekilde. Karşının mavisi var mı? Var. Tamam, güzel. Bu info işimize yarayacak bir info. Layla yeni mi öldü? Yok, ölmemiş. Öldürelim.
Monster kill.
Yengeç duruyor. O Louis burada. Louis'i de kesebiliriz. Louis bir yavaşlar mısın?
Where are you looking?
Louis nereye gidiyorsun?
I am here.
Nana gör şunu. Nana gör şunu, bir tane tavşan at. Nana umarım bir tane tavşan atmışsındır. Enerjim var.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
An ally has been slain.
Bu da gergin görünüyor. Hemen kaçalım çünkü onunla çatışacak kadar canımız yok. Ee, ölmeyelim, hata yapmayalım ki kazanalım rahat rahat.
My brother and I will shoulder the family glory.
Çünkü bilmiyorum, ben taşımazsam kaybediyoruz. Yani illa taşıyacağım, penta atacağım, çıldıracağım falan böyle.
Our turret is under attack.
Bu arkadaşı Nana kessin, ben de bunu keseyim.
Our turret has been destroyed. Your team destroyed a turret.
Bu arada mavim bitmiş. Evet, mavim bitmiş.
Godlike. Shut down.
An enemy has been slain.
Maalesef öldük. Bu arada şu an ne yaptığımı düşünüyorum. Ben
Our inhibitor turret is under attack.
bir böcek var diye odamı değiştirdim ve şimdi de Mobile Legends videosu çekiyorum.
Ally has been slain.
Gece saat iki. Yani on numara ortam bence.
Request backup.
Bence on numara ortam. Bu arada mavim dızlanıyor olabilir.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Mavim dızlanırsa hiç hoş olmaz. Yani gerçekten sinirli bir insan olurum. Sallan mavi. Sallan mı?
You have slain an enemy.
Neyse ölme. Lan Q atamadı oh. Bu arada ben de gidip onun mavisini çalacağım. Çünkü herif bizim maviyi çaldı. Mavinin çarpı mavinin canını görsem adam gibi çarp atmayı denerdim.
Not my thing.
Ama mavinin canını göremediğim için salladım direkt.
Where are you looking?
Hoppa, burada kaç kişisiniz lan siz?
I am.
Yatın oğlum aşağı. Düz vuruşla keseceğim seni maalesef. E sen bir daha kaçma ya.
Triple kill.
Oh, beleş triple'ımızı da attık. Helcurt bana gelmezse ben bu maviyi dızlarım demeye kalmadan.
I will fight alongside you, brother.
Aha yine dızladım. Bu maviyle kaçmam lazım. Şöyle. Oh tamam mis. Enayi mavisi. Mavi çok iyi geldi.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Lan Nana. Nana sen adamsın lan. Base atarken bile adam canım az diye bana şey bastı. Canlandır bastı. Nana adamsın.
My brother and I will shoulder the family glory.
Nana'ya buradan sevgiler.
An ally has been slain.
Saygılar. Orada Nana bunu tavşana çevirdi. Bunu keselim.
I went a bit too far.
Kaçtığını falan mı sanıyor? Evet, ben bir çip atacağım diye adamı az daha kaçırıyordum. Neyse. Şekil şukul yapmayalım.
Request backup.
Base'imize geri dönelim. Bu arada aşağı gideceğim. Bizim zaten üst E beş karayoluna dönmüş.
Our turret has been destroyed.
Yani çok sıkıntı vaziyet. Üst koridor. Bizim takım üç tane A D C çektiği için bizim bir koridor safhasında sıkıntıya girdik. Bu arada normalde ben akıcı konuşuyorum. Şu videoya girince bana bir şeyler oluyor. Ben çıldırıyorum. Hiç kule açmadım bu arada. Birazcık gidip kuleleri hasar atacağım. Birazcık kuleleri üzeceğim. Az sonra üstteki kulelere özellikle.
Any place is within reach for me.
Bu arada acıkmışım. Bir yemek yiyeyim. Yani evet, mükemmel. Videoda ne konuşursun? <laughs> Açlığını konuşursun. Çok mantıklı hareketler yapıyorum.
Don't dress in a gown for the close combat.
Neyse. Gece iki ve hastayım. Bence gayet yeterli bahaneler olduğu için sıkıntı etmezsiniz herhalde. Reis, seninle işim yok. Kuleye bir arkadaşa bakıp çıkacağım. Şöyle önce şunu alıp sonra Seni alacağım. İşte Fanny'de böyle bir rahatlık var. Yani bilmiyorum, ben Fanny oynarken acayip rahat hissediyorum kendimi.
Never meant to be king.
Bu tarz hareketler yaparken size çok yardımı oluyor Fanny'nin. Şimdi şu şey de gelsin. Minyonlar da gelsin. Bu kuleyi de alacağım.
I'm planning on a surprise attack.
Çünkü Zilong bizim kulelerimizi aldı. Biz de onunkileri alalım. Yani boş koridoru buldu, kasıldı adam. Biz de kule alalım, öne geçelim. Kule konusunda sıkıntı çekmeyelim. Kuleler çünkü gerçekten önemli. Bir de bir tane umutsuzluk alayım. Teşekkür ederim. Ben buraya pusacağım. O adam redini almaya gelecek.
Step, circle, swing.
Chloe ile işim yok. Hoş geldin paşam.
Darn it! I went a bit too far.
O herkesle işim varmış maalesef.
Killing spree.
Here.
Ve mavim bitmiş herkesle işimin olduğu esnada.
Double kill.
Nana sen nasıl bir kralsın ya. Bu arada enerjim, enerjim,
I'm planning on a surprise attack.
enerjim gelmedi gelmedi tam adam Q atarken geldi. Bu da benim şansım diyelim. Nana adamsın la. Nana'ya bir kere adam mısın yazmıştım. Evet. Keşke bir daha yazmasaydım. Nana iki kere adamsın yazdım. İki, bir de Nick'i de Oxley'di. Neyse, neyse, neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Umarım alınmıyordur da ben hemen sohbetleri susturayım abi. Kimseden <laughs> bir şey almayalım.
My brother and I will shoulder the family glory.
Sonra maazallah akıl sağlığımızla alay edirler.
Don't dress in a gown for the close combat.
Edirler. Ay ay. Her şeyim kaydı ya. Ben anlamadım bu işi. Karşıda stun var mı? Oo. Oo.
I'll show you how to dance in midair.
Bu manzarayı seviyorum adamı. Bir de üstüne red aldık. Tertemiz. Birkaç kişi daha varsa manyak üstüne vahşiye gitmeyi çok isterim.
Step, circle, swing.
Biri Beylikdüzü'nde, diğeri herhalde. Oo, şurada bir tane. Ya ben neden ip kaçırdım az önce? Şurada bir tane inhibitor fırsatı var. Hemen o fırsatı değerlendirelim. Zınk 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 ve zınk. Bu arkadaş biraz daha açılırsa ölebilir.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Yaşamayı tercih ediyor. Mantıklı olan. Hemen şu büyük olanı halledip gidelim buradan. Bak küçük olan da geldi. Neyse. Gelsin abi, problem değil. Şöyle bir bakıyorum. Neredeler? Nereye gidiyorlar? Oha, aşağı gitmişler. Dur tutalım hemen. Öldürelim şu Layla'yı öncelikle. Sonra diğerlerini öldürürüz inşallah.
You tagalongs can't even touch my shadow.
Ulti açıldı. Şuraya doğru atarsam pasifim tetiklenir. Şöyle biraz hızlı oynamak lazım artık.
Evet.
An ally has been slain.
İşte böyle. Yalnız Mia Mia'yı sattık mı yoksa Mia mı sattı?
Our turret has been destroyed.
Ben onu anlayamadım, çözemedim. Birazcık üzülecektim. Şu an vazgeçtim üzülmekten. Lordumuz oradan giderken adamlarımızı rahatlatalım. Selam.
Dark Bully exposed!
Adamım ölür müsün? Bak.
Monster kill!
Çarp öldürmenin zevki başka. Ee, ne konuşsam?
I will fight alongside you, brother.
Oyun anlatıyorum işte. Oyunu oynuyoruz bir yandan.
Killing spree! Double kill!
Lord ne yaptı? O Layla. Layla kesemedim dur.
Triple kill!
Layla at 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 at.
Your team destroyed a turret!
Vahşi at. Helal lan Layla. Sen var ya Layla, adamsın adam.
Out. Where are you looking?
Lan.
I am here.
Öf, bir kalan enerjimle halat şov yapayım dedim, yapamadım. Neyse arkadaşlar, ben bugün bu gece bu odada uyuyacağım. Çünkü benim kendi odamda böcek var. Ve büyük bir böcek.
Victory!
Evde tek kaldığım için tüm odaları kullanabiliyorum. Problem yok. Ee, Usta üç olmuşuz bu arada. Öyle bir şey. Bu hesabı da yeni yeni kasmaya başladım. Canlı birlikte oynuyoruz normalde. Ben bu maç solo queue girdim. Bizi takdir etmişler. Biz de onları takdir edelim. Evet, bu videoda böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda ne oynamamı istiyorsanız yazın. Bir de eğer bu videoyu izliyorsanız, yani burası ne kadar izlediyseniz yorum atmayı unutmayın. Yani yorum atarsanız sevinirim diyeyim, çünkü etkileşimler muhtemelen çok kötü olacak. Maksimum on kişiye gidecek video. Yani öyle bir şey. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.